Yakazas'a hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Vlad. Kamerada Saraç var. Bugün Teknosa'dayız, Nautilus'teyiz. Kulaklık falan bakacağız arkadaşlar. Ee, ondan sonra ayakkabı bakacağız. Alışveriş falan filan yapacağız. Böyle dolu bir gün olacak aslında bizim için. Akşam da Galatasaray maçı var, onu izleyeceğiz. Yorum yapacağız. O zaman başlayalım. Şimdi burada kulaklıklarımız var. Hangisini alsam diye karar vermeye çalışıyorum. Önce Bluetooth'luları düşündüm ama Bluetooth'ta şarj sıkıntısı.
Bluetooth'un şarj sıkıntısı var. Ben diyorum ki beyazı al.
Aynen.
Sony'nin beyaz.
Ben de daha sonra bunda karar kılacağım galiba. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. iki yüz otuz liraya sponsor değil, buraya sansür koyalım amına koyayım, sonra şey olmasın.
Sponsorluk değildir. <laughs>
Bunu düşündüm. Ee, ondan sonra ayakkabı falan da bakacağız. Güzel bir gün olacak. Hadi gelin.
Oğlum bu ne lan? Bizim televizyon ekranı gibi. <laughs>
Bu ne amına koyayım? Projeksiyonmuş oğlum, bana dedim şey yaptın ama. Evet arkadaşlar, şimdi ayakkabı bakmaya geldik. Instreet'teyiz. Ee, gözüme şu çarptı. Lumberjack'in renkleri çok hoşuma gitti ve şu an bendeki kombinle uyacağını düşündüm. Onun dışında polo hoşuma gitti. Böyle bir Air Force havası veriyor çünkü. Ben o tarz bir şeye bakmıştım ilk başta. Yani ikisinden biri olacak. Hangisini alsam karar veremedim.
Benim tercihim Lumberjack'ten yana.
Lumberjack'ti. Bak hatta Lumberjack'in de Air Force tarzında varmış. Bunu da şimdi gördüm. Yani ikisinden, hatta pardon üçünden biri olacak. Ama hangisi olsun karar veremedim ya. Ya da hepsini boş verin arkadaşlar. Gelin. Gelin arkadaşlar. Ben bunu alıp gidiyorum. <laughs>
Her zaman kazananın yanındayız.
Onu bırak oğlum, o ne yani bak. O ne yani şimdi? Bırak yani kanka.
Bak bir şunun asilliğine bak.
Oğlum bırak gözünü seveyim.
Bir de şunun sümüklüğüne bak. <laughs>
Ebedi dostluk, ezeli rekabet.
Her zaman.
Biz de her zaman budur arkadaşlar. Yorumlara belirtin ama hani bu sene en çok beğendiğiniz e, forma hangi takıma ait?
Beşiktaş, Trabzon bunların içine dahil.
Ben açıkçası Trabzon'un formasını çok beğendim bu seneki. E, gerçi her sene böyle aynı gibi duruyor ama bu sene daha güzel olmuş bence. Galatasaray'ın deplasman formasını çok beğendim.
Bu sene benim e, Konya'nın şeyi falan da çok hoşuma gitti.
Siyah.
Konyaspor'un formaları.
Konya'yı vallahi görmedim.
Konya, böyle parçalı yeşilli sizin eski formaya biraz benzeyen bir şey.
Görmedim. Doğru. Tamam o zaman ayakkabıda artık karar kılalım. Ee,
Yani ben söylüyorum Lumberjack senin birçok kombinine, çünkü senin kombinlerin aşağı yukarı bu tarz.
Bu tarz arkadaşlar.
Ve bu ayakkabı bayağı iyi gidecek.
Evet arkadaşlar, şimdi bu ayakkabılarda karar kıldım. Lumberjack. Ee, PlayStation'a geldik şimdi Arda'yla. Ee, PlayStation oynayacağız. Onun da videosunu zaten göreceksiniz. Bundan sonrasında da Galatasaray maçını izlemeye Kuzen'e gideceğiz. Kuzen de bizim sürekli gittiğimiz, maç izlediğimiz bir mekandır. Orayı da göstereceğiz. Çıkalım yukarı, maça başlayalım.
Şu anda PlayStation'a geldik. Kadroyu ayarlıyoruz. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe yani ben iki bir kazandım. Uzun bir süre sonra seri bozuldu.
Ondan önce de ben üç iki, ben ondan önce üç iki yendim. Onu niye çekmedin ama?
Seri bozuldu. Seri bozuldu. Arkadaşlar ilk yarıda tam yedi gol.
İnanılmaz. Ben Juventus'um, Arda Liverpool. Ben üç sıfır öne geçtim. Maç üç iki oldu. dört iki oldu. dört üç oldu. Bakalım ikinci yarı ne olacak. Evet arkadaşlar, şimdi PlayStation'da çok güzel eğlendik. O bana çaktı, ben ona çaktım. Sıra sıra birbirimize çaktık. Şimdi Galatasaray maçını izlemeye Kuzen Kafe'ye gidiyoruz.
Cihangir bana yemek ısmarlayacak.
Arda'ya yemek ısmarlayacağım. Maçla alakalı değil. <laughs> İddiaya girmedik. Yanlış anlaşılmasın.
Kesinlikle değil arkadaşlar. Ben ona dört iki mi ne yenip de e, kaybetmedim. <laughs>
Onunla alakalı bir durum değil arkadaşlar.
Kesinlikle değil. Aynen. Ne demezsin.
Ee, maçta bir birmiş bu arada. Golleri göremedik.
Evet, Galatasaray maçı şu an bir bir.
Şimdi kafeye doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi PlayStation'da çok güzel eğlendik. O bana çaktı, ben ona çaktım. Sıra sıra birbirimize çaktık. Şimdi Galatasaray maçını izlemeye Kuzen Kafe'ye gidiyoruz.
Cihangir bana yemek ısmarlayacak.
Arda'ya yemek ısmarlayacağım. Maçla alakalı değil. <laughs> İddiaya girmedik. Yanlış anlaşılmasın.
Kesinlikle değil arkadaşlar. Ben ona dört iki mi ne yenip de e, kaybetmedim. <laughs>
Onunla alakalı bir durum değil arkadaşlar.
Kesinlikle değil. Aynen. Ne demezsin.
Ee, maçta bir birmiş bu arada. Golleri göremedik.
Evet, Galatasaray maçı şu an bir bir.
Şimdi kafeye doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi e, Kuzen'de yer yoktu. Tıklım tıklım doluydu. O yüzden mecbur giremedik. Ee, bizim her zaman geldiğimiz Beykoz Kafe'ye geldik bugün. Beykoz Sokak Kafe Kadıköy'de. Her zaman buraya geliriz biz Saraç'la beraber. Bugün de buraya geldik. Epey oldu gelmeyeli. Şimdi burada maçı açacağız. Telefondan açacağız maçı. Dışarıdan da bir şeyler söyleyeceğiz, yiyeceğiz. Buranın da çuku diye bir içeceği meşhurdur. Onu da sizlere göstereceğiz birazdan. Çok lezzetlidir. Eğer Kadıköy'e gelirseniz buraya gelmenizi öneriyoruz.
Aynı zamanda arkadaşlar birazdan bugün akşamın videosu için bilgisayarımız da yanında.
Bilgisayar da burada. Her şeyi buradan halledeceğiz arkadaşlar.
Montajı, editleri birazdan buradan halledeceğiz.
Videolarda daha sık gelecektir. Takipte kalın.
Evet, şu anda Cihangir yemekleri almaya gitti. Ben de burada montajlara başlayacağım birazdan.
Evet arkadaşlar, az önce yemeğimizi yedik Arda ile beraber. Burada maçımızı açtık. Maçımızı izliyoruz. Kaçak yayın ama yapacak bir şey yok. <laughs> Ee, yavaş yavaş videonun sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Maçtan sonra da montaj işlemine geçeceğiz.
Bu akşam size videoyu yetiştirmeye çalışacağız.
Evet, bu akşama video muhtemelen yüklenmiş olacak arkadaşlar.
Montajı hallederken de gelecek hafta cuma yeni konseptle sizin karşınızda olacağız arkadaşlar. Ee, çok güzel bir video sizleri bekliyor. Bunun için bayağı güzel bir planımız var.
Evet, takipte kalın. Kesinlikle takip edin, abone olun, zili açın. Çünkü efsane videolarla karşınızda olacağız. Hiçbirini kaçırmak istemeyeceksiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz yakazas.